Ne oluyor Necip bu saatte? Ne istiyor Burhan Bey?
Anlatacak kendisi işte.
Gel Nilüfer gel. Nasılsın Celal nasıl?
İyi. İyiyiz çok şükür. Bir şey mi oldu Burhan Bey?
Zülfü ufak bir kaza geçirmiş.
Ne?
Arabayla denize uçmuş ama sağlığı iyi. Cana geleceğine mala gelsin.
Nerede şimdi? Hastanede mi?
Yok kızım iyi dedim ya. Şimdi karakolda.
Karakolda mı?
Bir iki gün kalacak, sonra çıkaracağız.
Polis arabasında bir şey bulduk diyor. Artık bulmuşlar mı, yerleştirmişler mi onu bilemiyoruz.
Ne bulmuş olabilirler ki Zülfü'nün arabasında?
Çözüyoruz Nilüfer. Panik yapacak bir şey yok.
Beni Zülfü'ye götürün. Onu görmek istiyorum.
Bak. Kızım sen netanetli bir kadınsın. Ne olsa başın dik dursun. Zülfü benim kardeşim. Bir iftiraya uğramış. Onu ortada bırakacak değilim. Hadi şimdi git dinlen. Yarın gider görürüz Zülfü'yü.
Sizin pisliğiniz yüzünden yakalandı Zülfü. Ona da dedim yapma dedim, götürme dedim ama dinlemedi.
Nilüfer, beni dinle. Dinle. Böyle saçma sapan konuşup başını belaya sokma sakın bak. Ben ses etmem. Ama abim duyarsa hiç kimse için iyi olmaz. Hiç kimse için.
Bırak! Abi?
Ne oldu Nilüfer? Gecenin bir saatine abin mi aklına geldi? Rüyanda mı gördün?
Yok abi. Öyle. Konuşmak için aradım.
Ağlıyor musun sen? Zülfü'yle mi kavga ettiniz?
Yok abi, Zülfü'yle iyiyiz.
Yoksa çocuğa mı bir şey oldu? Söylesene Nilüfer.
Yok abim. Bir şey olmadı. Ama iyiye de gitmiyor.
Tedavisini ne yaptınız? Para gönderiyoruz, Zülfü almıyor. İnat edilecek şey mi bu? Hastalığı belli. Bakıma ihtiyacı var kızım.
Baktırıyoruz abi, sağ olsun Yeşim Hanım.
Neyin var o zaman Nilüfer? Bacım söylesene.
Bir şey yok abi. Öyle sesini duymak istedim.
Canım kardeşim. Bak bir hata yaptın, Zülfü ile evlendin. Artık bir hata diye bir ömür onun bedeli ödenmez. Bir şey varsa söyle bana, geleyim alayım. Ne olursun bak Allah aşkına.
Yok abi. Sağ ol. Özlemişim.
Ben de bacım.
İyi geldi sesini duymak. Bak, Zülfü de selam söylüyor.